Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yemeğimiz ve suyumuz yine yoktu. Bu serüvende hayatta kalmaya çalışıyoruz, hala devam ediyoruz. Bakalım başarabileceğiz mi? Biz öncelikle ne yapacaktık? Bunlardan yapıştırmaya devam abi. Yağmur yağdıkça kullanmamız lazım bunları kral. Bunlar şart. Ben bütün mal varlığımı bunlara yatırıyorum abi. Çünkü su olmazsa hiçbir şey yapamıyoruz bu oyunda. Anladığım kadarıyla. Plastiği alır. Abi bunların hepsini almak lazım. Bunları sal. Bunları al. Yayı sal. Bunu al. seksen valusu var. En kötü satarız abi. Öyle düşün. Ee, odunları sal. Bu yedi ediyor. Bu bir ediyor. Bu iki ediyor. Bu... Yo, yedi etmiyor. Bende yedi tane var. Pardon. Hmm, bunu alalım ya. Burada en değerli şey sanıyorum ki bu. Tamam, bunları da alamıyoruz. Confirm abi. O ilaçları almam lazım bu arada ya. Net. En kötü trade yaparız onlarla. Çok fazla şey veriyor çünkü. Trade imkanı. Bunun travma stresi niye artıyor? Nasıl düşüreceğiz? Toy box falan mı yapmam lazım? İnanın bilmiyorum. Bunun derdi ne? Add fuel artı fix yap abi. Add fuel yapamıyorsun çünkü şeye sen mi bakıyorsun? Anladım hocam. Tamam, şimdi bakacağız ona. Sen lokasyonu araştır abi, devam et. Kızcağızı sal abi. Kızcağız bir şuna yakıt ekleyip fixlesin. Trader için mi geldiniz? Evet abi, güzel. Gel abi. Lighter ona alıyor, yirmiye satıyorduk biz, güzeldi. Ama e, buradan şu an bir şey almak istemiyorum işin açığı ama trade yapmış olmak için yapalım mı? Yapmayalım abi ya. Bizde aynı materyal var mı? Al ver yapalım direkt. Kömür var mı mesela bizde? Yok. Fuse var mı? Yok. Bir hiçbir şey yok abi. Revert. Görüşürüz abi, yapacak bir şey yok ya. Veremem bir şey. Herhangi bir şey veremem size. Gidelim bakalım neler oluyor orada. Medium House. Hadi gidelim. Trade yaparız abi. Abi otuz da vermezsin ya. Trade karizması artsın maksat. Hop dört oldu, güzel. Güçlü ve karizmatik bir insan olmalısın sen. Sen bizim dışarı elemanımız olacaksın.
Aldım, aldım. Yayları falan alamıyorum. Bunu da alamıyorum. Almasak da olur bunları ya. Confirm abi. Geriye de çağırabiliriz şu anda. Çok gerek yok. Su bulabilirsek su bulalım biraz daha. Sen e, şuna da devam et. Tuvalete girmesi lazım. Ama wash out yapmamız lazım. Uyuması ve su içmesi lazım. Bunlar yine derbeder ya. Yine sıkıntı. Su sıkıntısı yaşadık yine. Başlangıçta direkt koyabildiğimiz kadar şey koymalıyız ya. İlk yağmurdan iyi faydalanmalıyız. Neyse. İkinci yağmurda toparlarız diye umut ederekten. Sen yemek yemen lazım, yiyemiyorsun. Su içmen lazım, içemiyorsun. O zaman trader arıyorsun abi sen. Search location. Araştır abi. Kızcağıza ne yaptırabiliriz? Hiçbir şey. Git uyu abi. Fixlenmesi gerekiyor onun ama yapacak bir şey yok şu an. Suları aldım, benzini aldım, nail'ları aldım. Şunu almak istiyorum bu arada. Bunu üretmesi zor diye hatırlıyorum. Ama ama plastiği koyacağız, yapacak bir şey yok. Devam et abi. İlerlet, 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 ilerlet. Ne geldi abi? Trader mı? Bakalım. Ee, yay al. İki tane yay ver, iki tane. Üç tane al. Üç tane ver. Hadi eyvallah abi. Maksat işin görülsün. Sıkıntı yok. Bizim çocuğun derdi ne abi? Stres. Ee, eh, ne yapacağız abi strese ya? Işık falan stresi azaltıyor mu? Diyor ki a place to hide when your shelter has been breached, make sure they doesn't see you go in. İçeriği görüyor falan filan. Bana stresi azaltacak bir şeyler lazım. İndikatör. This handy device allow you to destroy and access item from your inventory and gain fuel for the generator in exchange. Jeneratör için yakıt üretebilirsin diyor. Bazı diyor itemları destroylayarak sanıyorum. Yemez abi. Bize gelmez o. Bize stresi azaltacak bir şeyler lazım. Store toys for children to play with, a great stress relief for children. Çocukların stresini azaltır diyor da.
Yok. Repair is slower in rooms without a light. Yemez abi. Bu da bu da yemez. Çocukların stresini düşer, düşürebiliriz ama gerek yok. The color of the ocean and sky. E, gökyüzü mavisi. Popüler bir renktir. Anytime anymore. Yani renklere ekstra bir şey galiba. Yani boyamasak da olur sanıyorum. Bomba. Karbondioksitten e, yangın söndürücü. Buzdolabı yapabilirim ki mantıklı. Etmet açı atarız içine gibisinden olabilir. Stresi azaltacak bir toy box yapabiliriz ama hinkleri harcamak istiyor muyum? Şu an için istemiyorum abi. Yapacak bir şey yok şu an için. Stresi nasıl azaltabiliriz? Azaltamayız. Travmalara baksana abi. Artıyor. Ya zaten bütün koşullar yerine geldiğinde stres otomatikman düşecek. Bunlar kırmızı kaldığı sürece stres artıyor. Stres artınca travma artıyor. Travma dolunca da ölüyor. Anladığım kadarıyla. Sistem bu. Yapacak bir şey yok abi. Sana da hey bastım. Bunlara fixlenecek bir şey var. Ee, sen take suite'ini giydin, şunu fixledin. Bizim çocuk nerede bu arada ya? Ee, geliyor mu ki? Nerede yazıyor ki? Neredeyiz abi? Görebiliyor muyum nerede olduğumuzu? Sanıyorum göremiyorum. Yapacak bir şey yok abi. O kadar su verdim. Hiçbir şekilde şey yapamam bunu. İyi bir fikir falan filan. Aynen abi, iyi fikir. Plastikleri alırım. Başka da bir şey istemiyorum senden kral. İstiyor muyum? Fuse. Wool alalım iki tane. Bir tane. Yok, alamıyoruz. Ha, bir tane alalım. Tamam, böyle iyidir. Devam et. Devam et kral. Devam et. Şuradan bir şuna bir gireyim ben. Ee, bakayım bir. Bir saniye bekletiyorum arkadaşlar sizi. Sıkıntı yok. Hemen döneceğim. Oyun durdu mu şu an hiçbir fikrim yok. Hadi be oğlum. Çok yavaşsın ya. Yordun beni ya. Vallahi yordun ya. Tamam. Şimdi kaç su? yüz elli su alabiliyoruz. Bence okey. Güzel bir sayı. Uyanınca şu çocuğu besle diyecektim ki besleyemeyiz. Zaten bunu hemen geri yollayacağım gelen suyla. Derken altı tane. Ne?
Nasıl ya? Transfer edemiyorum. Attım. Aldım. Of. Attım. Çantayı kesin alacağız. Çantayı ne zorluklarla yaptım ben. Attım. Aldım. İlaçları almak istiyorum ya. Maskeyi de almak istiyorum. Poşeti de attım. Maskeyi aldım. Bucket'ları attım. Şunu attım. Şu ve şunu aldım. Bence okeyiz abi. Bunlar çok da gerekli değildi. Yes. Şimdi gelen çocuk. Ee, hemen bir craft item'dan tier ikiden şunu koy. Acilinden. Direkt altıyla trade yapabiliyorsam yap. Hatta onu salla ya, biz direkt trade'e gidelim. Niye uğraşıyoruz ki? Ee, şeyi yapabiliyor muyum? Bir dakika. Yapabiliyorum abi. Niye yapmadı? Sen bir bırak şunu. Sen craft item'dan şunu yapsana kral. Da, ha yer yok diyor. Tamam, bu, bu yapılınca yapılacak. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya direkt git abi o zaman. Bir dahaki tura yaparız. Şimdi burada su olabilir. üç. Buralarda bir şey yoktur ya. Burası da çok uzak. Şuraları gezeceğiz. Yapacak bir şey yok kral. Hatta bir tık daha geri alalım. Şöyle yapalım mesela. Şurayı da açalım bir tık. Confirm. Hayır, bunu giy abi. Equip. Bunu da equip. Bıçağı da al. Equip. Go. O sırada bizim çocuk şunu yapsın ki yer açılsın. Sonra kim öldü? Of, yoruyorsun beni oyun. Yine susuzluktan falan patlıyoruz ya. Yağar ya yağmur. Bu sefer kurtarabiliriz. Bir kişi ölmesi çok da mühim değil. Bunu harvestlamak için bir buzdolabı yaparız. Ete çeviririz. Yeriz bir de bir güzel. Hmm, afiyetle. Olmaz mı? Bence olur. Neden olmasın? Bunlar ne üç kişi oğlum? Dalmaya mı geliyorlar? Çöpe bir şey atıyor musun? Alıyor musun? Alıyorsan söverim sana. Kutuyu yap artık bir an önce. Search location abi. Sen suite'ini çıkart abi. Ee, kafana göre takılıyor musun? Tamam. Craft item'dan şunu yaptın abi. Bence gerekli ya. Net gerekli bu arada.
yüzde yirmi beş iş yapar. Alacağımız bir şey yok aslında burada. Ama alalım mı? Biraz deri alalım diyeceğim de dörtten alıyoruz abi. Tamam, sana şu ikisini versem elli yapar. ellilik alışveriş yapabilirim senden. Bire bir şey var mı? Var. Tamam abi, trade. Hadi görüşürüz. Let's go. Bu ikisi de otoda takılsınlar. Itemları al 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 al. Seni alma. Yani okey. Devam et. Bir tane su bulduk. Ölmeyecek kadar. Bir de yağmur yağar arada yırtarız ya. Ciddiyim bak. Şeyde yapıyoruz. Ee, bedroll. yüzde yirmi beş daha az şey yiyeceğiz. Craft item'dan şu kaç istiyor? Tier üçte miydi lan o? Ne diyorsun? altı tane naylon istiyor. Tamam, üçe geçeriz ya. Upgrade. Aynen geçeriz geçeriz. Çocuk ne durumda? Çocuğun perti çıkmış kral. İlerlet hızdan. Sen de mi öldün lan? Abi çok kolay ölüyorlar ya. Anlamadım gitti. Stres fazla ama travması yok. Yemek yiyebilir. Uyuyor zaten şeklinde düşünebilirim. Ee, git yemek ye abi. Hayatta tutmaya çalışalım seni. Diğerleri öldü zaten. Yapacak bir şey yok onlara. Seni bir hayatta tutmaya çalışalım. Fixlenecek bir şeyimiz yok. Yakıt ekleyebilirsin bir dal. Şunu fixleyebiliriz aşağıda yatağa da. Yani bilmiyorum şu an. Equip, search location. Oy, direkt arttı, gördün mü travmayı? İnanılmaz arttı. Neden travması arttı? Bu öldüğü için arttı. Abi nasıl yatabiliyorsun ki orada? Fixlememiz lazımdı orayı. Değil miydi? Ha, yirmi dörtlük var, onu, onu kullanıyor. Food poison yedik. Testereyi almam lazım. Bunu saldım. Testereyi aldım. Ayıcığı aldım. Şunu da almam lazım. Bunu saldım. Bunu aldım. Yünleri de alsak olur. Şunu saldım. Yünleri aldım. Kablo aldım. Bunları saldım. Bunu aldım. Okeyiz galiba. Aynen, devam et abi. Ya ölme işte. Ölme ya. Travma yine. Abi öldük yine ya. Dayanır mı?
Travmaya bakıyorum bir yandan sürekli ama zor. Food poison feeling dehydrated. Bir şey zehirlenmesi mi yaşıyor? Ne oluyor anlamadım ki. Gıda zehirlenmesi yaşıyor galiba ya. Bunların ölüleri sıkıntı mı oluyor bize? Nedir ne değildir. Nail almak istiyor muyum? Pil ve nail. Kablo al kablo almayalım ya. Nail alalım. Tamamız, confirm. Yapacak bir şey yok abi. İlerleteceğiz derken bu da öldü galiba. Aynen bu da öldü. Yapacak bir şey yok abi. Yağmur yağar belki. Belki yağmur yağar kurtarırız. Her şeyi ver abi. Şimdi iki suyumuz var. Bu suyla ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam. Seni bir fixledim. Sana bir yemek verdim. Köpeği bir doyur. Sonra git bunu fixle. O sırada yağmur yağmasını umut et. Duş alıp yemek yemesi lazım ama nasıl yapacağız onu? Yeter mi ki o su? Bir tık düşürürsen sabunla yıkanır mı? Yıkandığı kadar, olduğu kadar. Deneyelim abi. Deneyelim. Sonra buzdolabı yapıp e, nerede buzdolabı? Şunları harvestlamayı deneyeceğim. Bu çocuk travmada food artı şey verebiliyorum buna. Tamam, fixlemeyi bırak abi. Şuna bir food ver. Water ver. Bakan verecek mi? Kurtarabiliriz belki ya. Kurtaramaz mıyız ki? Ne diyorsun? Deniyoruz şansımızı. Bakalım dostlar. Bir de su çak ona abi. Sonra duş alamaz. Kalmadı çünkü su. Belki düzelir lan. İlaç milaç versek. Feeling okay. Bu okeydi. Bunda sıkıntı yok. Feed water. Su verebilirim ama vermek istemiyorum. O zaman sen ne yap biliyor musun? Buzdolabı yap abi. Şu ortadaki şeyleri bir temizleyelim seninle biz. Şuraya koy abi. Ee, tamam yakıtımız var. Sıkıntı yok yakıtta. üç tane şey bulduk. Ama ölüyoruz. Yine de ölüyoruz. Yapacak bir şey yok çünkü. Aşırı yorgun bu çocuk. Bu da şimdi stresi falan artıyor. Görüldüğü gibi artıyor, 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 artıyor ve patlayacak. Yapacak bir şeyim yok ama. Sen biraz dinlen kral gidip. Bir tık dinlen sen. Tamam mı kral? Ee, Sonra bunları harvestlayabiliyor muyum? Galiba harvestlayabileceğim. Biraz dinlenmemiz lazım. Stresimiz yine artıyor. Uykuyu biraz düşürdük. Tamam. Sabunla yıkanmayı dene. Bir suyla ne kadar yıkanabilirsen artık. Dene bakalım ne oluyor. Sonra bir yemek yemeyi deneyeceğiz. Bayağı okey ya. Şey yaptı sanki. Sabunla. Bir de yemek yedin. Stresini düşürmem lazım bu çocuğum benim. Sonra şunu harvestladın. Kurtarır mı? Ne diyorsunuz? Stres kıpkırmızı oldu. Travma bir tık başladı. Bunu harvestlayınca stres ve travma gelecek değil mi? Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor abi. Çok iyi. Direkt sabunla duş al abi. Etrafı temizle. otuz travma mı? Ebesinin şeyiymiş kardeşim. Üçünü de harvestlayamayız bu arada, ölürüz. Eksi travma yapmam lazım benim acilen. Ee, sabunla duşunu al. Git tertemiz bir suyunu iç. Sonra çıkacağız yola. Yola çıkamayacağız ki, bu gidik. Bu sıkıntılı şu an. Feed water. Su ver abiye. on beş su kaldı abi bize. Yapacak bir şey yok kral. Köpecik ağlama. Aha düzeliyor mu lan? Fix falan yapma. Fix falan yapma. Sabunla duş al. Fix'i falan sal. Travman falan gitsin abi. Gitsin gitsin gitsin. Düzeliyoruz. Düzeliyoruz. Stres düşüyor. Bunun travması yüksek, bunun değil. Buna bir tane harvest yaptırabilirim. Sen biraz uyusan abi. Sen uyuma ya. Sen direkt git abi on bire. Map toggle. Kurtarmadı be. Ne yapsak? Ee, yukarıyı deneyelim mi? Mecbur deneyeceğiz ya. on üç oluyor. on iki tamam. Şimdi şuraları bir gez şöyle. Tamam mı? Hatta o yandan gezdirip evlere de uğratabilirim şöyle. Ee, şunu kaldırsam.
on ikide on iki işte, tamam, confirm. Ulan buna gitme ya, tamam gitme. Go. Şunu aldın. Şunu aldın. Şunu aldın. Let's go. Yes. Git abi. Aa, çocuk suyu bit. Su. Tamam tamam tamam, düzeldi o, sıkıntı yok onda. Sen bir şunu fixleyip uyu abi. Stresin düşsün biraz. Bir kendine gel. Bir daha bir su bulalım o sırada. Oradan devam edelim. Yürüyelim oradan. Yaşayalım, ölmeyelim artık. Yeter ya. Yordu ya. İlerlet abi. İlerlet abi. İlerlet, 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 ilerlet. Bakalım ne geldi. Çok çalışırım falan diyorsun da kral. Şu an değil. İlerlet abi. Hızlı. Go. Stresin düşüyor mu? Travması artıyor. Stresi düşmüyor ya. Niye? Bak artı iki artı iki travma yiyor sürekli. Fark ettin mi onu? Ee, yapacak bir şey yok. Uyuman lazım. Uyuman lazım. Yapacak bir şeyimiz yok. Search location. Sen bir kalk. otuz iki şunu fixlemen lazım. Hatta onu fixlemeden önce şuraya bir yakıt koy. Sonra şunu al. Artı otuz travma verirsek direkt buna sıkıntı yaşarız. Çocukların stresini düşürtmek için şunu da craftlayabilirim. Toy box. Ama oyuncağım var mı? Aa, ayıcık var lan. İş yapar mı? Yapar. Niye yapmasın? Bence olur gibi. Craft item'dan şunu koy abi bir yere. Koyacak yer yok ki. Maalesef yok. Ee, yapacak bir şey yok abi. Yapacak hiçbir şey yok kral. Escape yap. Fixle şunu. Git şunu fixle. Dışarıda falan durursa içerideki pislikten de kirlenmez. Belki stresi de düşer. Belki diye düşünüyorum. Bakalım. Göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz abi. Geldi bizim çocuk geriye. Bakalım ne olacak. Diğer bölümde o zaman görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.